Üç gün önce iki kişi şahıs geldi, Aydın'dan geldiğini söyleyerek dört adet zeytinyağı bıraktı bize. E, bir gün sonra arkasından e, müşteri olarak güzel giyimli bir arkadaş gelerek ürünleri satın almak istediğini ve büyük bir fabrikası olduğunu, orada kullanacağını söyledi. Onun arkasından iki saat sonra tekrar bizi aradılar. altı yüz bidon teneke e, zeytinyağı istediler. E, zeytinyağları almak için ilk arayan arkadaşları aradık. Aracın Aksaray'da olduğunu, hemen bırakacaklarını söylediler bize tekrar. E, bunun üstüne biz polisi aradık. Dolandı, Aydın'daki arkadaşlardan bilgi aldık. Dolandırıcılık çetesi olduğunu öğrendik. E, polis ve tarım il ekiplerine haber vererek dükkanın önünde e, çekerek arkadaşları burada yakalattık. Zeytinyağını bize e, beş yüz liradan altı yüz liradan verdiler. İndirimle beş yüze düşürdüler. E, pazarlığımızda sekiz yüz liradan yaptılar. Ortada üç yüz lira bir kar vardı. E, ama kendi faturalarında da üç yüz liralık bir rakamla fatura kesmişler. Kaçak fatura.